Merhabalar Volkan Bey. E, modülümüz hazır. E, burada iki tane motorumuzu bağladık. Motorun bir tanesi sizin vanalarınızdaki mekanizmaya benzer bir mekanizma. Sınır noktaları var. O aralar aralıkta çalışabiliyor. Bir tanesi de bu şekilde boşta bir motor. E, iki tane de ledlerimizi de bağladık. Beslememizi verdik. Şimdi e, kumanda üzerinden hemen örneğimize başlayacağız. Enerjiyi veriyorum modüle. E, şu an modül ilk uyandığında e, ilk önce mekanizmaların kalibrasyonu, yani vanaların kalibrasyonu yapılması lazım. Bunun için kumandamızdan e, soldaki birinci ve ikinci butonu aynı anda basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi modülde kırmızı mavi ışık yanıp sönmeye başlıyor ve kırmızı sabit yandığında ikisini de birden bırakıyoruz. Sonra modül kendi kendine bu şekilde sağ, e, düşük, yani slow modda kırmızı ve mavi yapmaya başlıyor. Bu da modülün şu an ayar modunda olduğunun bir göstergesi. Daha sonra buradaki e, sağdan üst butonla birinci motoru, sağdan alt butonla da ikinci motoru kalibre edeceğiz. Şimdi ilk başta e, sağ üst butona basıyorum ve motor sona yaslandı, durdu. Ama farkındaysanız motorun çalışmaya başladığı nokta orta bölge. Yani vanamın tam aç kapa skalasını tamamlamadı. Doğal olarak şu an yapılan ölçüm hatalı bir ölçüm. Şu an e, birinci motora ait led yandı. Bu da şey demek, yani motor şu an açık konumda olduğunda bu led yanacak. Kapalı konumda olduğunda sönecek. Şu an o yüzden yandı bu. Şimdi ben aynı butona tekrar basıyorum. Bu sefer motor ters yöne çalışacak. Yine ölçüm yapacak modül. Ee, az önce tam skala olmadığı için tekrar basıyorum aynı butona, sağ üst tuşa. Şu an ölçüm yapıyor modül. Ve durdu. Şimdi kontrolümü yapıyorum. Benim vanam, yani benim motorum tam skalada çalıştı mı? Yani modülün aldığı ölçüm doğru mu? Çalışmaya başladığından itibaren son noktaya kadar motor tam hareketini yaptı mı? Modülün bu e, aldığı ölçüm doğru mu? Eğer doğruysa bu ölçüm tamam. Şimdi ikinci motora geçiyorum. Tekrar e, sağ alt butondan ikinci motoruma start veriyorum. Çalışıyor. Elle durduruyorum. Yani sınıra yaslandığını varsayıyorum. Diyelim ki yine tam olarak e, skalayı tamamlamadı. Ara bölgede durdu veya ara bölgede kalktı. Tekrar aynı butona basıyorum. Bu sefer ters yöne motor çalışmaya başlıyor. Ve motorumun sona geldiğini varsayıyorum. Durduruyorum. Yani motorum sona geldi. Tam skalada çalıştı. Ölçümler doğru alındı. Şimdi de bu ölçümleri kaydetmesini ve ayar modundan çıkmasını istiyorum. Yine soldaki üst ve alt butonu aynı anda basılı tutuyorum. Modül yine hızlı bir şekilde kırmızı mavi yapıyor. Sabit durduğu zaman tekrar kumandayı bırakıyorum. Ve bu şekilde kendisi kırmızı mavi yaparak kayıtları yapıp çıkıyor. Şu an kırmızı sabit yandığında modülümüz normal çalışma modunda demektir. Yani ayarlarımız yapıldı, hafızaya kaydedildi ve modülümüzün enerjisi kesilse verilse bile bu ayarlarla modülümüz uyanacak.
Ve e, düzenli bir şekilde çalışacak. Şimdi e, motor birin e, açma kapaması üstteki iki buton, motor ikinin açma kapaması alttaki iki butona alındı. Çünkü daha öncesinde e, tek butondan motor aç kapa yapıyordunuz. Çünkü diğer butonlarla, soldaki butonlarla ledleri kontrol ediyordunuz. Ama ledler artık motorlara bağlandığı için ledler yok. Led çıkışlarını kumandadan kontrol edemeyeceksiniz. O yüzden butonlara, e, üstteki butonlara birinci motor, alttaki butonlara ikinci motor atandı. Şimdi birinci motor, motoru e, saat yönünde komut veriyorum. Gördüğünüz gibi kalkmıyor. Çünkü neden? Motor zaten birinci konumda. Yani şu an zaten komut vermek istediğin yönde motor diyor. Sonra ikinci yönde komut veriyorum. Motor çalışmaya başlıyor. Bu şu an motorun çalıştığını gösteriyor. Sonra geldi durdu. Şu an e, birinci motora ait led sürekli yanıyor. Yani motor şu an açık konumda ve sabit yandığı için görev ta- başarıyla tamamlandığının işareti bu. Eğer yanıp sönseydi e, henüz çalışmaya devam ediyor demekti. Şimdi skalamızı daraltalım. Araya bir engel koyacağız. E, nasıl bir engel koyalım? Tamam, şu şekilde bir engel koyalım araya. E, bu sayede motor skalasını bozmuş olduk. Yani artık e, motorumuz tam skalada hareket edemeyecek. Yani vana arada sıkışmış olayını burada oluşturduk. Şimdi e, sol üst butondan motorumu diğer yöne komut veriyorum. Şu an hata algıladı ve tekrar açtı. Tekrar deniyor kapatmayı şu an. Yine sıkıştı, yine hata algıladı, tekrar açıyor. Bu şekilde beş kere deneyecek. Tekrar kapatmayı deniyor. Yine olmadı. Engeli alalım. Evet. Şu an başarıyla tamamlandı ve motora ait led de söndü. Yani motor şu an başarılı bir şekilde kapalı konumda bekliyor demek bu. Ve şimdi beş kere denesin ve başaramasın. Bir de onu görelim. Ters yöne komut veriyorum. Bunu açsın. Başarılı bir şekilde açtı ve ışığımız sabit yanık kaldı. Şimdi bunu bırakıyorum. Kapat diyorum. beş kere denesin. Galiba bu beşinci.
Evet. beş kere denedim ama yine de vanayı tam olarak kapatamadım hatasını verdi. E, şu an L E D'in bu şekilde e, çift pulse e, modunda hızlı bir şekilde pulse vermesi e, motorumuzun görevini başarıyla tamamlayamadığının, beş kere denenmesine rağmen başarıyla kapatılamadığının işareti. Bu her iki yön için de geçerli. Yani bu engel burada olsaydı da aynı şekilde beş kere deneyecekti ve hataya geçecekti. Hataya geçtiği durumda tekrar komut vermemiz yetiyor. Yani e, aç komutu vermemiz ya da aç tekrar kapat komutu vermemiz yetiyor. Yine düzenli bir şekilde çalışmayı deneyecek. Çalışırsa e, yine beş kere deneyecek. Çalışırsa e, hata gitmiş olacak. Mesela şimdi ben tekrar motoru açma yönünde komut veriyorum. Açıyor. Şunu alalım. Şimdi ara bölgede olarak açtığı için tam olarak görevi tamamlayamadığını algıladı modül. Kapatıyor. Tekrar açacak. Çünkü açma göreviydi bu. Ben ona vanayı aç demiştim. Şu an açıyor. Ve açması için gereken süreyi yakaladığını, vananın tam açıldığını algıladığı için de e, motora ait L E D sabit olarak yanıyor. Yine tekrar kapat yönüne komut verdiğimizde de sona kadar gidecek ve L E D'imiz sönecek. Evet. Bu şekilde e, süreler yüzde seksen beş toleranslı. Yani siz örneğin on saniyelik bir e, hareket süresi varsa sizin mekanizmanızda bunu minimum sekiz buçuk milisaniye olarak e, hesaplıyor ve sekiz buçuk milisaniye en az motorun hareket etmesi gerektiğini e, kuralını uyguluyor. Eğer sekiz buçuk milisaniyeden daha kısa hareket ederse bunu hata olarak algılıyor. Toleransı bu şekilde. Yani mekanizmalarınızda işte akü voltajının değişiminden veya işte hava soğukluğundaki mekanizmanın hızından dolayı değişiklikler oluşursa burada e, en kısa süreyi test etmeye çalışmalısınız. Yani akünüzün voltajı en yüksekte bu kalibrasyonu yapmalısınız ki e, sürenin daha da kısalmasına izin vermemeniz gerekiyor. E, sistemin stabil bir şekilde çalışması için. Yani siz akü voltajı en düşük konumdayken e, bu ayarı yaparsanız ve akünüz en yüksek voltaja çıktığında süre yüzde seksen beş oranından daha fazla kısalırsa o zaman yine hata moduna girecek ve yeniden kalibrasyon yapmanız gerekecek. O yüzden motorun tüm şartlar e, durumunda en hızlı çalıştığı anda e, bu ayarları yapmanız lazım. Yine aynı şekilde içeriden motorun hız ayarını oynarsanız bu kalibrasyonu tekrar yine e, o hız ayarındayken işte voltajdır, e, hava soğukluğudur, tam motorun yine en hızlı çalıştığı zamanda tekrar kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Hızla veya mekanizmaya müdahale ettiğiniz zaman e, doğal olarak yani siz bu kalibrasyonu yaptığınızda buradaki süreyi ölçüyor. E, şimdi ikinci motor için hemen birkaç örnek yapalım. Motoruma bakın, e, şey yönünde, yani sol taraftaki butona saat yönüne dön diyorum ama zaten motor saat yönünde olduğu için dönmüyor. Saat yönü tersine dön diyorum. Çalıştı. Tutuyorum ve süreyi tamamlayamadığı için tekrar deniyor. Şimdi biraz uzun bekleyeceğim. Tuttum. Süreyi tamamladığı için okey diyor. Şimdi ters yöne verelim.
Tuttum. Tuttum. Şöyle elimle sürekli tutuyorum. Deniyor, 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 deniyor. beş kere denedikten sonra yine hata moduna geçecek. Evet. Şu an o kadar denedim olmadı diyor. Tekrar komut verelim. Tuttum ve başarılı bir şekilde vanayı açtım diyor. Bu şekilde e, modülümüz hazır. Girişlerde de e, şu şekilde buradan hemen bir artı sinyalle de onu da göstereyim. E, girişte e, bir olduğu sürece şu iki giriş, yani artı ve eksiden sonraki A ve B girişleri, A işte A motoru için, B ikinci B motoru için e, girişler. Örneğin ben birinci girişe enerji verdiğim anda motorum saat yönüne dönüyor. Tutuyorum, duruyor. Çektiğim zaman motorum saat yönü tersine dönüyor. Tutuyorum, duruyor. Şey, süreyi tamamlamadan tuttum. E, süreyi tamamladığında duruyor. E, aynı anda ikisine de enerji versek veya kumandadan aynı anda müdahale etsek bile bunların hepsi sıralı işlenir. Örneğin ben aynı andaki kabloyu verdim. İlk önce A motorunun başarılı bir şekilde açması sağlanır. Sonra B motoruna geçilir. Onun da başarılı bir şekilde açması için modül sırayla denemelerini yapar. Uygulama bu şekilde. Eğer e, enerji veriliyken veya çekiliyken kumandadan müdahale edersek e, buradaki sinyali es geçer. Örneğin buradaki sinyal, işte siz buraya artı on iki voltu veriyorsunuz. Bu demek oluyor ki motor saat yönüne, yani vana açılsın. Ama siz kumandadan vanayı kapat komutunu verirseniz e, bu komutu en son e, değerlendirir ve vanayı kapatır. Ama eğer kablo tekrar çekilirse, enerji çekildiğinde vanayı kapat demek zaten. E, vana da zaten kapalı olduğu için işlem yapmaz. Tekrar enerji verdiğinizde vanayı açması gerektiğinde yine işlem yapar. Yani en son komutu kim verdiyse, kumanda veya sinyal girişi, en son komutu kim verdiyse onun dediğini yapar. Kumandayı kullanmadığınız zaman e, direkt buradaki sinyal girişleriyle e, modül e, aç ve kapatı eksiksiz olarak e, görev e, mantığında sırayla işleyecektir. Modülümüz bu şekilde. E, umarım eksiksiz e, ihtiyacınızı karşılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.